Evet, bugün e, en çok merak edilen konulardan biri kürtajı konuşacağız. Ezgi bana bu konuda e, hastalarımızdan gelen en çok soruları soracak. Evet Ezgi, başlayalım istersen.
Hocam hastalarımızdan gelen e, soruları topladık ve öncelikle size birinci sorumuzu sormak istiyorum. E, küretaj nedir diye sormuşlar.
Hı hı. E, küretaj kadın doğum uzmanları tarafından gerçekleştirilen e, rahim içerisindeki dokunun çıkarılması işlemidir. E, en çok aslında kadın doğumda yaptığımız e, ve riski emin ellerde yapıldığında e, neredeyse yok denecek kadar az olan cerrahi bir prosedürümüz.
İkinci soruya geçiyorum hocam.
Hı hı.
E, küretaj hangi amaçla yapılır ve hangi durumlarda yapmamız gerekir?
E, küretaj aslında halk e, arasında bilinen e, en sık istenmeyen gebeliklerin alınması e, şeklinde en sık karşımıza e, çıkan yöntem o. Ama onun dışında e, mesela düşük yaptı bir hastamız. E, düşük materyali eğer içeride kaldıysa, gebelik tam anlamında sonlanmadıysa içerideki parçaların temizlenmesi için de yapabiliriz. Mesela anormal vajinal kanama sebebiyle hastamız geldi. Kanamasını durdurmak için ve hangi sebeple kanadı onun tanısını koymak için de küretaj işlemi gerçekleştirilebilir. Yine bir başka sebep e, e, yapmamız gereken durum, rahim içerisinde ultrasonda polip benzeri bir lezyon gördük. Bunu hem tedavi etmek hem de aldığımız parçanın patolojik incelemesini gerçekleştirmek için yapabiliriz. Yine doğumdan sonra bebeğin eşi dediğimiz plazantanın rahim içerisinde rahim içerisinde kaldığı durumlarda da küretaj işlemi yapabiliyoruz. Yani kürtajı aslında sadece halk arasında bilindiği üzere istenmeyen gebeliklerin tahliyesi için değil de bazı hastalıkların tanı ve tedavisinde de kullanabiliriz.
Teşekkür ederiz hocam.
Hı hı.
Üçüncü soruya geçiyorum. Küretaj işlemi nasıl yapılır?
E, küretaj işlemi aslında e, bir kadın doğum muayenehanesinde de ya da bir ameliyathanede de gerçekleşebilir. E, hastayı hazırlarken e, genel anestezi mi, lokal anestezi mi kullanacağız? Ona göre hastanın genel anestezi ise bir altı sekiz saat aç olmasını isteriz. Normal muayene masasındaki gibi hastayı hazırlarız. Burada yaptığımız işlemde steriliteye dikkat etmemiz lazım. Sonrasında enfeksiyon gelişmemesi için.
Yaptığımız işlem yaklaşık on on beş dakikadır. Burada kullandığımız aletler aspirasyon yöntemi e, mi yapacağız yoksa bir cerrahi küret dediğimiz bir aletle mi bu işlemi gerçekleştireceğiz? Ona göre değişir. Aspirasyon yönteminde e, boyutları değişen e, enjektör ucu gibi plastik kanüller kullanarak gerçekleştiriyoruz. Ve arkasına taktığımız enjektör gibi o mantıkla çalışan negatif basınçla içerideki materyali çeken e, uçlar takıyoruz. Bununla e, aspirasyon yöntemiyle alacaksak böyle bir alet kullanıyoruz ya da polip gibi bir şey alacağız ya da rahim duvarından örnek alacaksak küret gibi sert aletler kullanarak da gerçekleştirebiliriz.
Diğer soruya geçiyorum hocam.
Hı hı.
Küretaj işleminin riskleri neler olabilir?
E, küretaj işlemi e, başta da söylediğim gibi çok e, hani e, emin ellerde yapıldıysa e, minimumdur riskleri. E, ama e, yine de bazı durumlarda mesela ileri gebelik haftalarında doğum sonrasında yaptığımızda rahim delinme riski daha fazladır. E, ikinci risk steriliteye eğer dikkat etmediysek e, işlemden sonra enfeksiyon riski olabilir. Bir de kullandığımız alet vakum aspirasyon yöntemiyle değil de küretlerle eğer rahim duvarını kazıdıysak rahim iç duvarındaki bazal tabaka dediğimiz her ay rahimin kalınlaşmasına sebep olan en alttaki tabakaya zarar verdiğimizde rahim içerisinde yapışıklıklara sebep olabiliriz. Bu da hastanın daha sonra gebe kalmasını engeller.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, son sorumuza geçiyorum.
Hı hı.
İşlemden sonra nelere dikkat etmemiz gerekir?
E, işlemden sonra eğer hastamız genel anestezi aldıysa işlemden sonra hastamızı anestezinin etkisinden kurtulana kadar bir, bir saat kadar istirahat ettirmekte fayda var. E, işlemden sonra e, hastanın özellikle enfeksiyon gelişmemesi için profilaktik antibiyotik kullanabiliriz. E, hastamıza bazı önerilerde bulunmamız lazım. İşte e, kanaması geçene kadar cinsel ilişkiye girmemesi, ayaktan duş alması, e, kötü kokulu akıntı geldiğinde doktoruna başvurması, normalden fazla adetten daha yoğun kanama olduğunda yine doktoruna haber vermesini e, öneriyoruz. E, işlemden normal prosedürde işlemden yaklaşık bir hafta on gün sonra da bir kontrol muayenesi yapılması uygun olur.
Teşekkür ederiz hocam, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben de teşekkür ederim Ezgi. <laughs>